Günaydın arkadaşlar. Pazar kahvaltısından hepinizi selamlıyoruz.
Anne.
Kahvaltımızı hazırladık. Daha doğrusu hepsini Yüksel hazırladı sağ olsun.
Ben de.
Ben ev, bir de Hafsa hazırladı. Ben evi toparlarken onlar da kahvaltıyı hazırladılar.
Ben bir de arkadaş arkadaşlar
Salam kızarttılar. Patates kızartması ve e, dürümlü omlet en sevdiğimiz, içi de kaşar peynirli.
arkadaş arkadaşlar bir de ben anne arkadaşlar bir de ben koydum.
Söyle. Evet, soframızı da Hafsa hazırladı.
Ve ben göster. Anne.
Dur. Bu ekmekleri de dün o dediğimiz dönerciden aldık arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor.
Anne beni göster.
Evet arkadaşlar, bir ara sonra yine tekrar karşınızdayım. Saat şu an bir buçuk. Biz hazırlandık. Nereye gidiyoruz? Galatasaray ve e, Viyana Rapid Wien maçına gidiyoruz. Eski efsaneler oynayacakmış. Ben Fenerli olarak da bir Galatasaray maçına gidiyorum. Neden? Çünkü Hafsa işim için, Hafsa ve e, Esna için onlar çok seviyorlar. Hafsa e, fanatiği e, şeyin, Galatasaray'ın. Ben şöyle uyusun diye şöyle bir kırmızı takımım vardı. Primark'tan almıştım. Bugüne giymek nasip oldu. Normalde bu, böyle bir kombin düşünmüyordum. Siyahlı düşünmüyordum ama maalesef düşündüğüm gibi şekil olmadı. Ters gitti biraz. O yüzden geri siyaha döndüm maalesef her zamanki gibi. Şöyle çantamı aldım. Yeni aldığım ayakkabımı giyeceğim. Spor ayakkabımı. Şöyle hazırlandım. Bu da sanki biraz uzun gibi geldi ama inşallah ayakkabı kaldırır. Bir de sanki bolarmış gibi de geldi. Anlamadım. Yani anlayacağınız istediğim gibi bir şey olmadı. Şu an içime sinmedi şu kıyafetim maalesef. Ama maalesef. Hadi bizimkiler hadi diyorlar. Ben çıkmam lazım. Şu an şu videoyu var ya, böyle sıkıştırdım araya resmen. Hemen çekeyim diye. Hadi arkadaşlar biz çıkıyoruz. Maçta inşallah görüşürüz. Yine bir, bir saat yol gideceğiz. Viyana dışına gidiyoruz. Yolumuz uzun. Hadi bakalım. Arkadaşlarla gidiyoruz bu arada. Size kızları da göstereyim arkadaşlar. Bakın.
Bakın benim bu.
Yüzlerini de boyadık. Esna formasını okulda unutmuş maalesef. O yüzden Esna'yı böyle yaptık, hazırladık.
Arkadaşlar bu da benim.
Yüzünü de boyadık.
Bu da ben babamla aynı haftada annem.
Atkılarımızı aldık. Evet.
Anne.
Atkılar.
Arkadaşlar bu da benim.
Evet, atkılarımızı da aldık. Onlar da takacaklar. Şimdi ilk defa bir maç macerası yaşayacağız.
Babam gitti bile.
Evet.
Azıtmıştık onun ve babamı. O da gitti.
Ve birazdan geldik arkadaşlar. Şöyle bir elli elli beş dakikalık yol geldik. Acayip sıcak bugün dışarısı gerçekten. Şu an ne hissediliyor Yüksel? otuz bir buçuk şu an. Dışarının havası da yavaş. Dışarının havası değil mi? Çok sıcak, acayip. İnşallah orada gölge falan da vardır ki sanmıyorum. Ama göreceğiz artık. Önde Ebru'lar var, arkada Esra'lar var. Üç araba gidiyoruz. Bir arkadaşlar daha gelecek. Onlar sonradan katılacaklar. Evet, hadi bakalım. İnşallah güzel, eğlenceli bir gün geçiririz. <laughs> İnşallah hüsranla geri dönmeyiz. Kaz, az, şey, kazanır Galatasaray. Evet bakın bayrakları asmışlar bile Galatasaray şeylerini. Burası Ergo Arena geçiyor diye biliyorum, evet. Evet geldik. Bayağı kalabalık duruyor yani. Göreceğiz şimdi.
Şöyle bir yaklaşalım. Şöyle bakın arkadaşlarla arkadaşlar giriş yapıyoruz şimdi. Burası. Göstereyim. Gelin kızlar. Gelin kız.
Yandık.
Çocuklar da buradalar.
Aylin! Aylin mi oldu yani?
Aşkın olayım söylenmedi hiç, sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince yandım yine hep.
Hop Ebru hop.
Bizim mahalleye geldim. Evet, gelsin.
Nasıl güzel çıkıyorlar. Çok berbat.
Bir alkış alabilir miyim Galatasaray'a?
<laughs>
Anne esnemedim ayakkabı.
Nasıl anlatayım yavrum, hiç bilmiyorum. Olmadı Esra.
Beyler koltuk açık, unutmayalım.
İki takım için büyük bir alkış.
Applaus für beide Teams!
Sevgili Galatasaraylılar.
Evet, maç bitti arkadaşlar. Çıktık yola, şimdi gidiyoruz, dönüyoruz tekrar. iki bir aldık maçı. <laughs> Kazandık. Çok sessiz bir maç geçti. Ben fazla böyle gerçek canlı, böyle tam bir e, richtig yani tam bir maç bekledim ama öyle olmadı.
Bir kere gördük ya burada her gün görüyoruz.
Ama güzeldi, değişik bir şey oldu. Kazandık. O da bir motivasyon oldu bize. Yani kaybetseydik hüsran bir şey olurdu, üzüntü olurdu, daha bir kötü olurdu ama aldık sonuçta.
Orası anne.
Şükür şimdi çıktık, hep birlikte bir dondurma yiyelim dedik.
Altın ya. Mesela bir tane Galatasaray böyle böyle kafasından böyle
Dondurma yemeye gidiyoruz. Oradan da artık eve geçeriz. Saat şu an yediye yirmi var. Bir saat bir yolumuz sürüyor.
ama hiçbir şey olmaz.
Ye iç falan zaten anca saat geçer. Daha kızlar duş alacak, hele hazırlık yapacağız. Yarın okul var. Böyle. Hadi bakalım.
Bir de Ronaldo gibi atacağım.
Bugün de böyle bitiriyoruz artık.
Elini ağzını yıkayacak, su içecek.
Ne yaptı?
Şurada yiyelim.
Dondurmayı yere attı. Hayır. Bak ya.
Eve geldik arkadaşlar. Kızların banyosunu yaptırdım. Hemen yemek yapımına geçtim. Açız. Normalde yemek yemeyiz diye düşünüyorduk ama acıktık vallahi, ben acıktım. Çocuklar da acıkmıştır. Makarna yapmak istemedim. İki paket kanat varmış. Kanat çıkardım. Yanına karpuz falan keseceğim. Ekmek de var. Ee, şöyle böyle mangalda gibi sadece tavuk yiyelim dedik. Saat şu an kaç biliyor musunuz? dokuz buçuk. Akşam dokuz buçuk. Kızların uyku saati de geçti ama artık yapacak bir şey yok. Bugün pazar. Yazda gezdiğimiz için böyle oluyor.
Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın kanatlarımı gelince hemen suya koydum, yıkadım. Ortadan da kestim. Toz biber, sarımsak tozu, köri, tuz, karabiber, e, kimyon, tavuk baharatı, elime geçen bütün baharatlardan ekledim. E, biraz da sıvı yağ koydum. Güzelce şimdi harmanlayıp, ha bir de bal dökeceğim. Bal e, aktaracağım içine. E, ondan sonra güzelce karıştırıp tavada kızartacağım arkadaşlar. Güzel şöyle biraz sulu olsun. Belki biraz da su eklerim ki soslansın diye. E, güzelce kızartıp yanına da karpuz falan keserim. Yoğurt falan. Güzelce bunları yiyelim. Hadi. Şöyle soğan, karpuz kestim. Arkadaşlar bakın size göstereceğim. Benim buradaki çiçeğimi hatırlıyor musunuz? Bu çiçeğim çok da severdim. Şuradan sadece şöyle düştü ve saksısı ortadan ikiye ayrıldı. Nazar çıktı. Sakarlık değil bu arkadaşlar. Nazar çıktı. Çok üzüldüm. <laughs> Gitti güzelim çiçeğim. Şöyle bir de saksı vardı da annemden getirmiştim. Ama bu da buna olmadı. Şimdi idarelik böyle koyacağım. Güzelim süsüm gitti. Çok severdim. Ya da bunun içinde dolduracağım ya da buna benzer uygun bir saksı alacağım artık, bilmiyorum. Ama çok üzüldüm. Gitti güzelim çiçeğim. Acayip acıktım gerçekten. Ee, yoğurt falan koyacaktım. İstemediler. Artık karpuz, soğan kestim. Az kaldı. Biraz da suyunu çeksin, kızarsın. Bitiyor sonra. Saat şu an on oldu. Neyse ki kızlar banyosunu falan yaptırdım ya. O şeyi bitti derdim. Bir de ekmek çıkartırım artık. Öyle yeriz. Böyle arkadaşlar bugünlük böyle olsun diyorum artık. Bayağı bir bol maç izlediniz. Yarın inşallah tekrar görüşürüz. Bugün kapanışı yapıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın inşallah tekrar görüşmek üzere.